60 yaşındaki adam oturduğu bankta ölü bulundu. Antalya'da parkta gazete okuyan Hüseyin Akça oturduğu bankta ölü bulundu. Akça'nın bir hafta önce çevresindekilere sol kolunun ağrıdığını söylediği ancak koronavirüsten dolayı hastaneye gitmek istemediği öğrenildi. Antalya'da parkta gazete okuyan 60 yaşındaki Hüseyin Akça oturduğu bankta fenalaşarak hayatını kaybetti. Muratpaşa ilçesine bağlı Fener Mahallesi'nde yer alan bir parkta 18.30 sıralarında meydana gelen olayda tek başına yaşayan Hüseyin Akça 60 yaşında gazetesiyle beraber evinden 500 metre uzaklıktaki parka gelerek oturdu. Akça bir süre gazetesini okuduktan sonra fenalaştı. Akça'nın park içindeki bankta hareketsiz bir şekilde durduğunu gören vatandaşlar yardıma koşarak durumu hemen sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen sağlık personeli Akça'nın hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yerimi inceleme ekipleri ve Cumhuriyet Savcısının incelemelerinin ardından Akça'nın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kol ağrısından şikayet adam korona yüzünden hastaneye gidememiş. Oturduğu bankta hayatını kaybeden Hüseyin Akça'nın bir hafta önce çevresindekilere sol kolunun ağrıdığını söylediği ancak koronavirüsten dolayı hastaneye gitmek istemediği öğrenildi. Hüseyin Akça'nın bankta hareketsiz durduğunu görerek sağlık ekiplerini arayan Haydar Aligil, "Kuzenim parkta çocuklarla oynuyordu. Şahsın hareketsiz durduğunu görünce yanına yaklaştık. Bilincinin açık olup olmadığına baktım. Aynı zamanda yüzünün morardığını görünce hemen sağlık ekiplerini aradım. Ekipler gelince şahsın öldüğünü gördük. Allah rahmet eylesin" dedi. Allah gani gani rahmet eylesin. Yalnızlık zor, yalnız ölmek daha da zor. Allah cümlemizin sonunu hayır eylesin.